Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 31. Bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Ferit, Abidin, Kazım ve Tarık oradaymış arkadaşlar. Şu an kamera arkası görüntülerini zaten sizlere aktarıyorum. Ferit, Kazım ve Tarık tartışıyormuş arkadaşlar. Abidin sonradan geliyormuş. Bu Abidin ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Ben henüz anlamış değilim. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Şu an sizlere aktardığım gibi yine güzel kamera arkası Ferit Seyran sahnesini sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın yeter. Güzel paylaşımlarımız spoiler bilgilerle hazırlanıyor sizler için. Birkaç dakika sonra sizler için paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.